Eski kürsüsü de var. Orak, balta biletmek için eskilerden. Nedim abi böyle nostalji yaşamak istemiş. Çiçekleri çok güzel. Kara kokulu kara Rize üzümü. Evet. Harika bir bahçesi var. Bu deveci armuduymuş. Deveci armutları var. Maşallah, subhanallah. Çok güzel bir bahçesi. Şöyle hurması, evet çikolata hurması. Çikolata hurması da var. Emine ablacığımın. Tabii bu çiçekleri Nedim abi yapmışmış. Ellerine sağlık. Bu muşmula döngel mi oluyor? Biz muşmula diyorduk. Öyle muşmula ağacı ve bu sene de mübarek çok vermiş. Şöyle sarı çiçekleri, pembe çiçekleri, kırmızı çiçekleri. Hepsi hepsi çok güzel maşallah. Bayıldım. Bu Şile'de Şile'nin ne Müşküle köy müydü? Orada içerisi de güzel bakın. Çiçeklerin güzelliğine maşallah. Ablacığım çok güzel emek vermiş, yapmış hepsini.
Ceylan gözü sanırım. Şöyle şuradan şöyle alaraktan. Şu da çok güzel. Ay, testi ağacı ablamın. Görüyorsunuz. <laughs> Çok tatlı olmuş. Testi ağacı var ablanın. Ve şöyle gideyim. Bu da çok, burası da çok güzel yapmış. Sarı papatyaları ve Karadeniz. Karadeniz'e bakış. Çok güzel. Ay, kuğusu var. Kuğusunu da çok tatlı olmuşsun sen. Çok yakışmışsın buraya. İnciri var ablamın. Şöyle aşağıda incirinden de yedik. Şöyle çiçeklerinden tekrar testi düşmüş burada. Yazık yazık. <laughs> Ay, kütüğün güzelliğine bak. Evet, sukulentler harika olmuş tabii. Kütüğün üzerine. Bu da telgraf çiçeği. Rengine bakar mısınız? Harikulade hepsi. Çok güzel. Çok sevdiğim çam ağacı ve yerini, konumu çok güzel yerde. Güle güle otursun. Hoşça kalın. Bu kadar yeterli sanırım. Şöyle döndüreyim bir daha.